Yakışıklı, ne yapıyorsun?
Bilet almaya gidiyorum.
Gel bakayım, ne bilet alacaksın?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe bileti mi? Maç mı var?
Pazar günü maç var.
Kimden maç var Fenerbahçe'nin?
Samsunspor.
Samsunspor'la. Evet. Sen nerelisin?
İskenderun.
İskenderun'sun. Aa, benim askerlik yaptığım yer. İskenderun'a selam gönderelim buradan ya. Nerede yapmışım ben askerliği ben? Dur.
Deniz Alayı.
Deniz Alay'da Acem Birliği'ni yaptım. Usta Birliği'nde orada Arsuz'da yaptım. Özel eğitim kampında.
Evet, Uluçınar.
Uluçınar'da yaptım. Aa, ne güzel ya.
Çok güzel tatil yeridir.
Evet, zaten ben tatil yerinde askerlik yaptım.
Yazdığımız var orada.
Maşallah, turizm rehberi gibi bir soru sorduk, bin tane yapıştık. İsim neydi senin?
Gani Mutlu.
Gani Mutlu. İsmi de güzel senin Gani. Şimdi bak, bir yarışmamız var. Kazanırsan bizden güzel kol saati kazanıyorsun. Çok basit, hemen burada şimdi.
Peki.
Tamam mı? Bak şimdi bu bozuk parayı görüyorsun.
Ha?
Hani bunu alnına yapıştıracağım sen. Tamam mı böyle?
Evet.
Sen vurarak 10 saniye, vurarak 10 saniye içinde düşürürsen bizden güzel bir kol saati kazanacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Defterlerini istersen arkadaşına ver. Gani. Eğil şimdi, alnına yapıştır. Eğil eğil Gani. Ha. Ha. Evet. Gani, vurarak düşür şimdi onu. Hadi 10 saniyede düşürsen kazanacaksın.
Ama sen parayı koymadın ki.
Ya yeni mi anladın?
Evet.
<laughs> Arkadaşı sana nasıl gülüyor oradan bak. O olayı fark etti.
Onu görmedim.
Gani, bunu sen ne zaman fark ettin? En son tokatta mı?
Yok. Yani birkaç saniye sonra.
Yani bir tane de ben vurayım yani, hak ettin. <laughs> Hadi sağ ol canım benim. Hadi.